Çok tatlısın ya.
Teşekkür ederim.
Yani seninle zaman nasıl geçiyor anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum. Çok güzel geçiyor.
Ya şimdi zaman geçirdikçe hani aramızda bir bağ oluşmaya başladı. Hani gün içinde aklıma geliyorsun falan. Ama benim sana söylemem gereken bir şey var.
Tabii söyle.
Beni anlayacağını düşünüyorum. Umuyorum.
Dinliyorum.
Şimdi ben daha çok yeni bir ciddi ilişkiden çıktım. Uzun bir ilişkide darbe aldım bu ilişkide. O yüzden benim şu an biraz kafayı toplamam lazım. Yalnız kalmam lazım. Senin benden isteğin hani bir ilişkiyse, ciddi bir ilişkiyse
Yani tabii ben sağlıklı bir ilişki yaşamak istiyorum.
maalesef sana şu an bunu veremem. Hayır, çünkü çok iyi değilim. Anlıyor musun?
Tabii anlıyorum.
Hayır, şimdi atlarsam bu ilişkinin içine seni üzmekten korkuyorum. Ben aslında sana iyi gelmem. Ve asla seni üzmek istemiyorum. Çünkü sana çok değer veriyorum. Çok kıymetlisin benim için.
Sen de benim için değerlisin.
Benim zamana ihtiyacım var. Yani biraz yanlış zamanda tanıştık.
Yanlış zaman.
Anlıyorsun değil mi beni?
Yani üzüldüm tabii. Ama dürüst olduğun için de teşekkür ederim.
Bu ne ya? Furkan sevgili yapmış. E daha bir hafta önce bana dedikleri. E bu hani yeni ilişkiden çıkmıştı, hazır değildi.
Demek ki sadece bizimle ilişkiye hazır değilmiş.
Pislik.